Yalova'da halasının yanına tatile gelen altı yaşındaki çocuk denizde boğularak hayatını kaybetti. Alınan bilgiye göre İstanbul'dan tatil için Yalova'ya halasının yanına sekiz yaşındaki ağabeyiyle gelen altı yaşındaki Eyüp Hüseyin Y, ağabeyi ve halasıyla birlikte Akasya plajına gitti. Saat on altı otuz sularında halasının denizde olmadığı sırada ağabeyiyle denizde oynayan Eyüp Hüseyin Y bir süre sonra gözlerden kayboldu. Denizde yüzen diğer vatandaşlar tarafından bilinci kapalı şekilde sudan çıkarılan çocuk yüz on iki sağlık ekibi tarafından olay yerinde ve Yalova Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen hayata döndürülemedi. Eyüp Hüseyin Y'nin cansız bedeni daha sonra hastane morguna getirildi. İstanbul'dan hastane morguna gelen acılı anne ve baba güçlükle ayakta durdu. Öte yandan Yalova Belediyesi tarafından işletilen plajda geçtiğimiz yıl Haziran ayında sekiz yaşındaki bir çocuk yine denizde boğularak hayatını kaybetmişti. Yaşanan olay sonrası plajda can kurtaran olmaması sosyal medyada büyük tepki görmüştü.
Görmediniz bacım, o kadar sıfat sahibi, o kadar rahmet sahibi. Allah onu aldı.
Siz babası mı oluyorsunuz? Aa.
Evet kardeşim.